Ee, bu sefer kendine gerçekten güvenen gelsin çünkü Espa'yı alacağım. Çok büyük bir rakip. Hani e, rahatsız etmeni açar mısın? Şimdi çok büyük bir rakip alacağım yani karşınıza. Ya bayağı büyük bir rakip yani. Şimdi hazır olun. Çünkü kostümleri full, hesap full direkt.
Something smells fishy.
Hesabı full yani, o yüzden. Kendine güvenen gelsin. Toprak geldi. <sighs> Tamam, karakteri seçiyorum. Karakter B. B ile başlayalım.
So many specimens to discover.
Espa başla şimdi.
Let's see what's buzzing.
bir,
So many specimens to discover.
iki,
Let's go explore.
üç,
Let's go explore.
dört. Full herhalde. O da full, evet.
Let's see what's buzzing.
beş,
So many specimens to discover.
altı,
Let's go explore.
yedi. Geliyor geliyor.
What a fascinating biosphere.
sekiz. sekiz. Oo, yenmen imkansız gibi duruyor Toprak ama başla bakalım. Sen de.
What a fascinating biosphere.
bir,
Let's go explore.
iki. Sadece iki mi?
What a fascinating biosphere.
üç. üç. Bakalım.
So many specimens to discover.
dört. Oo, geliyor. dört. Bitti mi? Oo, Espa kazandı.
Be cool.
beş. beş mi oldu? beş. Bitti. beş. Oo, Espa kazandı yani. Normal ama arkadaşlar, hesabı full yani. Çok yani şey bir hesap gelmesi lazım. Eski bir hesap gelmesi lazım Espa'yı yenmesi için. O da hani eski olmayan kostümler falan. Birkaç tane. Anca onlarla yenebilirsiniz. Onun dışında imkanı yok. Bibi. Bibi'ye gelelim. Şu an Espa bir sıfır önde. Keşke şimdi Espa başla.
Batter up!
bir, iki,
Mister Bat wants to play. Somebody order a knuckle sandwich?
üç,
Let's play!
dört,
Tough as nails, hard as a rock.
beş,
Let's play!
altı,
Mister Bat wants to play.
yedi, uuu, sekiz geliyor.
My hammer is my homie.
<laughs> dokuz,
Mister Bat wants to play.
Tough as nails, hard as a rock.
on.
Smack attack!
on bir. Oo, bayağı iyi ya.
Tough as nails, hard as a rock.
on iki. on üç geliyor. on üç.
Somebody order a knuckle sandwich?
on üç. Toprak yenebilir misin? Hesabı full. Toprak sıra sende. bir,
Somebody order a knuckle sandwich?
iki,
Somebody order a knuckle sandwich? Tough as nails, hard as a rock.
üç,
Smack attack!
dört,
Somebody order a knuckle sandwich?
beş, altı yok mu?
Smack attack!
altı. Tamam. altı oldu. altı. Oo, Espa iki sıfır önde. Yenmek imkansız arkadaşlar ama Dreadlord'la kapışsalar çok iyi olur bu arada. Espa iki sıfır önde. Son karakteri belirliyorum. Max. Son karakter Max. Max alıyorsunuz.
Batter up!
No time, gotta move!
Espa başla.
Go, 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 go!
bir,
Three, two, one, blast off!
iki, üç. Oo, geliyor.
Turbo time!
dört,
Let's go, come on, zip, zip!
beş,
No time, gotta move!
altı,
Let's go, come on, zip, zip!
yedi, yedi. Toprak sende. Toprak <laughs> emin misin? <laughs> bir, iki, üç, dört, beş.
Three, two, one, blast off! Let's go, come on, zip, zip!
beş mi? Oo, o zaman Espa yendi arkadaşlar. Buradan Espa'ya chat'e G G yazıyoruz. Chat'e Espa için bir G G yazalım. Bu kalp Espa'ya gelsin. Buradan G G yazıyoruz. Naz ve Espa seviliyorsunuz. Şöyle bir kalp atalım toprağa.
Oh, sweetie.
Çok tatlısın Toprak, teşekkürler. Buradan G G yazalım. Karakterleri chat söylesin bence demiş.
Let me see your war face.
Olabilir. Abla yayını silmesen video yapacağım da tabii Toprak kalabilir. Silmem.